Hepinize tekrar merhaba. Sulu çözeltiler ve kimyasal denge konusunun üçüncü videosundayız. Şimdi videoya başlamadan önce ben yeni bir kanalım biliyorsunuz. Bu yüzden bazen videolardaki ufak şeyleri değiştiriyorum. Bazen yaptığım şeyleri yapmıyorum. Bazen yeni şeyler katıyorum. Bunlardan hoşlandıklarınız varsa veya hoşlanmadıklarınız varsa bunları belirtirseniz hani feedback olarak çok sevinirim. Çünkü siz izlerken ne hissettiğinizi tam olarak bilemiyorum. Videoları çeken kişi olarak da dışarıdan bir gözlemci gözüyle bakamıyorum ne yazık ki. Bu yüzden feedbackleriniz benim için çok iyi olur. Hani hem dediğim gibi beğendiğiniz bir şeyin beğendiğinizi bilirsem onu yapmaya devam edebilirim ya da bir şey beğenmiyorsanız onu nasıl düzeltebileceğimi düşünmeye başlayabilirim. Ek olarak like atarsanız <laughs> bayağı motive edersiniz beni. Şu an çok dilenci gibi hissettim ama neyse, tamam, videoya geçiyorum. Şimdi bu videonun içeriği şöyle. Zaten geçen videoda söylemiştim. Bu videoda sadece çözünürlük çarpımı sabitine bakacağız ve ortak iyon etkisi. Ortak iyon etkisi aslında çözünürlük çarpımı sabitiyle doğrudan ilişkili bir şey. Şimdi göreceğiz. Çözünürlük çarpımı sabiti K Ç Ç diye ifade ediyoruz aslında. Ç Ç tahmin edersiniz ki çözünürlük çarpımından geliyor. K S P de bunun İngilizcesi Solubility Product'tan geliyor. Dersi İngilizce alıyorsanız K S P diye görürsünüz. Ya da bazen başka kaynaklarda da K S P diye görebilirsiniz. Şimdi ne diyor? Çözünen tuzların denge reaksiyonlarında kullanılır demiş. Yani bizim bir katımız olacak. Şöyle. Daha sonra bu işte şöyle ve şöyle yani ikiye ayrılacak diyor. Şimdi örnekte görelim. Ne demiş mesela? Baryum iyodür demiş. İşte baryuma ve iyodüre ayrılmış. Bunun K'sı nedir aslında biliyoruz hepimiz. Yukarıya ürünleri, aşağıya da girenleri yazıyorduk. Ama yine ilk videoda demiştim ki bu K ifadelerinde, denge sabitlerinde saf katılar veya işte saf sıvılar ya da çözücüleri eklemiyoruz demiştim. Geçen videoda K suya neden suyun derişimini eklemediğimizi anlatmıştım. Şimdi bu videoda da neden katıyı eklememiz gerektiğini anlatacağım. Katının derişimi de aslında suyun derişimi gibi sabittir. Bu yüzden yani şimdi düşündüğünüz zaman atıyorum bir tane kap düşünün. Burada bir çözünme reaksiyonu var. Hani şurada bir tane katı var diyelim. Bu katı şimdi suya geçiyor. Su doyunca da hani katıya geçmeye başlıyor falan gibi düşünün. Bu katının derişimi nedir aslında? Kütlesi bölü hacmidir ya da hani daha doğrusu mol miktarı bölü hani kaç litre kapladığıdır aslında. Ama bu suya çözünürken kütlesi azalacak, yani mol miktarı azalacak ama aynı zamanda hacim miktarı da azalacak. Bu yüzden ve bu oran hiçbir zaman bozulmayacak. Bu yüzden aslında derişimi sürekli sabit bu katının. Bundan dolayı biz bu denge ifadesindeki normalde paydaya yazdığımız girenleri, yani katıyı karşı tarafa atabiliriz aslında bir sabit bir sayıymış gibi düşünerekten. Tabi bu her molekül için değişen bir sabit sayı. Bunu işte hani K'nın yanına atarsak şu şekilde ve yani K ile çarparsak bunu artık K Ç Ç diyebiliyoruz. K Ç Ç dediğimiz şey aslında bu. Ürünlerdeki hani suda çözünmüş iyonları da karşısına çarpım olarak yazıyoruz. Çözünürlük çarpımı sabiti bu şekilde. Şimdi örnekte görelim hemen nasıl kullanıyoruz bunu diye. yirmi beş santigrat derecede beş yüz mililitre suyun içerisinde kaç gram baryum iyodür çözünebilir diye sormuş. Aslında çok basit bir soru ama bazen böyle insan ne yapacağını bilemeyebiliyor. Hemen reaksiyonunu yazarak başlayabiliriz. Genelde kafa açıcı olabiliyor.
Baryum iyodürün şimdi iki oklu olduğunu biliyorum. Çünkü bu bir çözünme reaksiyonu olduğu açık. Bunun yüklerini zamanla soruları çöze çöze neyin yükünün kaç olduğu vahiy olarak artık size inmeye başlıyor. O yüzden endişelenmeyin. Eksi yüklü olacak. Genelde şeyden de çıkarabilirsiniz. Atıyorum burası artı iki ya. Buranın da toplam eksi iki olması lazım. Katsayıyla çarpınca eksi iki ediyor. Hani yükleri çıkaramazsınız da öyle yapın. Çünkü bazı hocalar bu yükleri yanlış yazmaya falan çok puan kırabiliyor. E, ona da kesinlikle dikkat edin. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi atıyorum A gram katımız olsun bizim. Bu bu arada katı. Şöyle yanına ekleyeyim. Bunlar da hani suda, hoşuma gitmedikleri için siliyorum şu anda. Bundan A miktarda olsun. X miktarda çözünürse ne olacak? X miktarda baryum iyonu ortaya çıkacak. iki X miktarda da iyodür ortaya çıkacak. Doğru mu? A eksi X, bunu yine kullanmayacağız. X, bu da iki X. Şimdi bizim K Ç Ç ifademiz neydi? İyonlardı aslında. Yani baryumun derişimi çarpı iyodürün derişimi. Ama bunun karesi olacak, unutmayın. Çünkü katsayısı şurada gördüğünüz üzere iki reaksiyonda. X'ler, yani bunların artık ne olduğunu da biliyoruz birim olarak. Buna x dedik. Buna da iki x dedik. Karesini alırsak bu dört x kare yapar. dört x kare ile şuradaki yani x'i de çarparsak aslında K Ç Ç'miz bizim dört x küpmüş. Soruda bize ne vermişti? Baryum iyodürün K Ç Ç'si bir virgül elli yedi çarpı on üzeri eksi dokuzdu. Buradan x yedi virgül otuz iki çarpı on üzeri eksi dört molar gelir. Şimdi bu bir kenarda dursun. Biz ne bulduk şu an? X'i bulduk. Yani A'dan ne kadar çözüneceğini bulduk. Aynı zamanda baryumdan ne kadar oluşacağını bulduk. Şimdi çözünürlük soruyor aslında bu soruda. Çözünürlük dediğimiz şey katının ne kadar çözündüğü aslında doğrudan. Sorularda genelde katının ne kadar çözünüyor gibi sormaz ama çözünürlüğünü bulunuz gibi bir şey diyebilir. Biz aslında şu an tam olarak çözünürlüğünü bulduk. Atıyorum bundan iki x çözünseydi o zaman bunu iki ile çarpacaktık çözünürlüğe doğru giderken. Ama şu an zaten çözünürlüğü bulmuş olduk. Bizden kaç gram çözüneceğini sormuş ama kaç molar çözüleceğini sormamış. O yüzden öncelikle kaç mol çözüneceğini bulalım. Molar ne demekti? Mol bölü litreydi. O yüzden hemen şuraya yedi virgül otuz iki çarpı on üzeri eksi dört mol, hani baryum iyodür. Böyle uzun uzun birimleri ben her zaman yazıyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Direkt işlem hatası yapmanızı neredeyse imkansız hale getiriyor diyebilirim. bir litre. Şimdi bizim şeyimiz kaçmış? beş yüz mililitreymiş. Yani sıfır virgül beş litreymiş. Litreler birbirini götürdü. Şimdi elimizde kaç mol kaldı? Bunu sıfır virgül beş ile çarparsak üç virgül altı yüz altmış bir çarpı on üzeri eksi dört mol baryum iyodürmüş. Bizden kaç gram olduğunu soruyordu. Ta ilk videolarda yapıyorduk, hatırlıyorsunuzdur. Molden grama nasıl gidiyorduk? Direkt şunu yazdık. Çarpı yapalım. E, moleküler ağırlığını vermişti bize. Moller birbirini götürsün diye aşağı yazdım molü. Kaç grammış? dört yüz seksen yedi grammış. Buradan bu iki sayıyı çarparsak sıfır virgül yüz yetmiş sekiz gram baryum iyodür çözünüyormuş beş yüz mililitre suyun içerisinde diyebiliriz.
Bu ortak iyon etkisi neymiş buna bakalım. Ortak iyon etkisi aslında adı üstünde. Ortamda aynı iyonun birden fazla kaynağı varsa bunun sonucunda oluşan etkiye ortak iyon etkisi diyoruz aslında. Le Chatelier ilkesinden de faydalanıyoruz aslında. Yani sık sık bu prensibe çıkıyoruz aslında. Şimdi şöyle ek olarak yani şunu da bilseniz iyi olur. Ortamdaki ortak iyon çözünürlüğü azaltır diye de bilin. Birazdan şimdi kıyaslarız zaten. Şimdi ne demiş mesela örnekte? Baryum iyodür ve baryum nitrat vermiş. Şimdi bu sefer baryum iyodürü suyun içine koymuyoruz. Bir baryum nitrat çözeltisi içerisine koyuyoruz. Şimdi nitrat tuzları direkt ayrılır. Yani nitrat görürseniz, N O üç görürseniz bunun direkt ayrılabileceğini söyleyebilirsiniz. Şu şekilde tek yönlü ok demeye çalışıyorum aslında. İki tane vardı. Bu yüzden bundan sıfır virgül sıfır iki olduğunu söylüyorsa tamamen hepsinin sağa dönüşeceğini biliyoruz. Bunun da dört katı. Gerçi bunların bir önemi yok. Hiçbiri kalmayacak. Baryumdan sıfır virgül sıfır iki kalacak. Şimdi bizden ne diyordu? Baryum iyodürün çözünürlüğünü soruyordu. Şimdi baryum iyodürün reaksiyonunu şuraya tekrar yazalım. Geçen soruda yazmıştık. Çift okla gösteriyorum. Bundan dediğimiz gibi hani en başta A miktarı olsun diyelim. Baryumdan şu az önce bulduk sıfır virgül sıfır iki miktarda olacak. Hani bundan x miktar çözünürse bundan x miktar oluşacak. Bundan da iki x miktar oluşacak biliyoruz. Günün sonunda A eksi x sıfır virgül sıfır iki artı x, bundan da iki x gelecek. K Ç Ç'de ne yapıyorduk? İyonları katsayılarını karelerini üstlerine koyarak çarpıyorduk. Şimdi buna sıfır virgül sıfır iki artı x dedik. Buna da iki x dedik. Karesini alacağım birazdan. Şimdi K Ç Ç'ye baktığımız zaman, şimdi şu özellik bayağı önemli aslında. K Ç Ç'ye baktığınız zaman bunu hemen yorumlayabilirsiniz. Mesela K Ç Ç'ye baktım, ne diyor? on üzeri eksi dokuz diyor. Benim buradan şunu anlamam lazım. Bu çok az çözünen bir tuz. Yani on üzeri eksi dokuz çözünmüş. Neredeyse hiç çözünmeyen bir tuz aslında. Buradan şunu farklı düşünebilirim. sıfır virgül sıfır iki aslında on üzeri eksi dokuz civarlarına göre çok büyük bir sayı. Bu yüzden bunu mesela x'i ihmal etmeyi deneyebilirim gibi düşünebilirim. Daha sonra x'i bulduğumuz zaman tabii ki de geri dönüp ihmal etmeye uygun muymuş değil miymiş diye kontrol edeceğiz. Ama şimdilik bu şekilde yapıyorum. Yoksa öbür türlü üçüncü dereceden bir denklem çözmem gerekir. Olabildiğince bundan kaçınmaya çalışıyorum. Kaçınabiliyorsam. O yüzden şimdi çarpma işlemini şöyle yapalım. sıfır virgül sıfır iki çarpı dört x kare diyeceğim. Çünkü karesini aldım. Bu K Ç Ç'ye eşitti. Buradan x bir virgül dört çarpı on üzeri eksi dört çıkıyormuş. Şimdi baktığımız zaman sıfır virgül sıfır iki gerçekten on üzeri eksi dört değerinden çok daha büyük bir değer. Bu yüzden şurada yaptığımız ihmal yapılabilir bir ihmal diyebiliriz. Biz ne bulduk? Baryum iyodürün çözünürlüğünü bulduk. X çözülmüş çünkü. Aynı zamanda işte baryum iyonunun oluşumunun ne kadar oluştuğunu bulduk. Sadece bu çözünürlükte. Evet, zaten bize çözünürlüğü sormuş. O yüzden direkt bir virgül dört çarpı on üzeri eksi dört diyebiliriz. Tamam, şimdi diğer soruya bakalım. Bu soruda biraz daha böyle ilginç bir şey yapacağız. Ne demiş? iki yüz mililitre sıfır virgül sıfır bir molarlık baryum iyodür çözeltisi ve yüz mililitre e, sodyum iyodür çözeltisinin karıştırmasıyla elde edilen çözeltideki baryum iyodür katısının çözünürlüğünü sormuş. Şimdi öncelikle soruyu bildiğimiz şeylerden bölmeye başlayalım. Bir kere sodyum görürseniz bu sodyum tuzudur. Sodyum sürekli tek başına kalmaya çalışır ve bunu inanılmaz ister çünkü bir A grubundadır. O bir elektronunu vermek için çok yalvarır yani bir A'da çünkü etrafında bir tane elektron var, öyle düşünün. Onu vermek için gerçekten çok can atıyor. O yüzden sodyum iyodür gördüğünüz yerde mesela direkt sodyum gördüğünüz çoğu yerde bu hareketi yapabilirsiniz. Sodyumu şöyle tek başına ayırıp yanındakini de ayırabilirsiniz. Şimdi burada ben molariteyle hesap yapardım ama ortalık çok karışacak. Çünkü yüz milim demiş, molaritesi farklı, iki yüz milim demiş, bunun molaritesi farklı. Herkes birbirinden farklı. O yüzden ben önce bir mole geçeceğim. Yani bir moları açayım. Normalde mol bölü litre kullanılıyor ama hani bu soruda milimlerle oynadığımız için milimol bölü mililitre diyeceğim. sıfır virgül bir milimol bölü bir mililitre diyelim. yüz mililitre varmış elimizde. O yüzden bunlar birbirini götürdüğü zaman on milimol iyodür iyonumuz elde var diyebiliriz. Yani en başta on milimol var. Daha sonra bunun onu da harcanıyor çünkü tek yönlü ok. on milimol de buraya geliyor. Şimdi bunu hallettik. Asıl bizim katımızın olduğu reaksiyona gelelim. Bu reaksiyon şu. üç örnektir yazdığımız, artık hatim ettiğimiz o reaksiyon. Tekrar yazalım. Şimdi biz burada ne biliyoruz? Az önce ortama on milimol bundan verildi. Aynı zamanda şurada kaç milimol baryum dahil edilmiş bu çözeltiye, onu bulalım. Onu da şuraya yapıyorum. Yine milimol bölü mililitre yapacağım. Mililitrenin L'sini aslında büyük harfle yapmam lazım ama neyse şöyle yapayım. Hatanın neresinden dönsek kâr. Buradan iki milimol elde ediyoruz. Yani bundan da iki milimol varmış. Önce biz bir katıyı oluşturalım isterseniz ki çözünmesinden bahsedebilelim. E, o yüzden ortamda bir tanesi fazla kalacak. Hangisi olduğunu şöyle anlayabiliriz. Bundan iki harcanırsa bundan dört harcanacak. Çünkü katsayıları bire iki oranlı. Bundan da iki milimol oluşacak. O yüzden günün sonunda, günün sonunda değil, günün ortasında diyelim. Birazdan günün sonuna geleceğiz, daha katıyı oluşturuyoruz. Bundan iki milimol oluştu. Bundan altı milimol kaldı. Bundan da hiçbir şey kalmadı. Şimdi bu bilgiler ışığında artık bir önceki soruya çok benzetebiliriz bunu. Şu şekilde aynı reaksiyonu tekrar yazıyorum. Bu sefer baryumu önce yazacağım.
Artık elimizde belli miktar bundan var. A diyelim. Aslında biliyoruz ne kadar olduğunu, iki milimol ama bunlar molariteye dönüştürmek istiyorum. Hacmim neydi? yüz milimle iki yüz milimi birleştirdik. O yüzden hacmimiz üç yüz milim. Molarite neydi? Milimol bölü mililitre yapabiliyorduk. Yani kaç molar iyodürümüz var ona bakalım. altı milimol. Toplam çözeltimiz artık üç yüz mililitreydi. Bu yüzden buna sıfır virgül sıfır iki molar diyebiliriz. Yani bunun giriş miktarı sıfır virgül sıfır iki molarmış. Bunun da A molar olsun. iki bölü üç yüz aslında bunun da ama bunun zaten bir önemi kalmayacak. Yani X bundan çözündü, bundan X oluştu, bundan iki x oluştu diyebiliriz. Tekrar X'lere dönelim. Buradan hani A eksi X bir önemi yok. X bundan da sıfır virgül sıfır iki artı iki x oluştu günün sonunda diyebiliriz. Artık günün sonuna geldik. Şimdi K Ç Ç'yi artık devreye sokabiliriz. Ürünler bölü girenler yapıyorduk. Yani sıfır virgül sıfır iki artı iki x'in karesi diyorum. Çünkü katsayısında iki var. Çarpı x bölü girenleri yazmıyordum. Çünkü K Ç Ç zaten katının sabit sayısını içeren denge sabitiydi. O yüzden bu kadar. Buradan yine x'e düşünüyorum. K Ç Ç'ye baktım, on üzeri eksi dokuzlu bir şey. sıfır virgül sıfır iki bundan çok çok daha büyük duruyor. O yüzden şimdilik bu toplama işleminde ben x'i görmezden geleceğim. Çözelim buradan. K Ç Ç kaçtı? bir virgül elli yedi çarpı on üzeri eksi dokuzdu. Bunu sıfır virgül sıfır ikinin karesi çarpı x ile çözersek x buradan üç virgül doksan üç çarpı on üzeri eksi altı geliyormuş. Şimdi e, yaptığım varsayımı kontrol ediyorum. on üzeri eksi altı gerçekten sıfır virgül sıfır ikiden çok çok daha küçük bir sayı. Bu yüzden ben bu toplama işleminde bu ihmali yapabilirim diyorum. Şimdi yaptık bir şeyler, yaptık yaptık, ne bulduk? Bir x bulduk. X'imiz neydi? Tekrar dönüp bir hatırlayalım. Şuraya biz x koymuştuk. X'imiz bizim baryum iyodür tuzumuzun çözünürlüğüydü aslında. Çünkü bakın x çözünmüş demişiz biz. Zaten soruda bize baryum iyodür tuzunun çözünürlüğünü soruyordu. O yüzden cevabı üç virgül doksan üç çarpı on üzeri eksi altı diyebiliriz. Şimdi son soruya bakalım. Ne demiş? İkiye bölmüş soruyor. Gümüş derişimi e, dıt dıt olan bir çözeltiden gümüş kromatın çökmesini başlatmak için gerekli olan kromat derişimi kaçtır diye sormuş. Ve bunun e, K Ç Ç'sini aşağıda vermiş. Hemen öncelikle bunun bir çözünme reaksiyonunu yazmak istiyorum. Gümüş genelde artı bir yüklü oluyor. Şu şekilde. Şimdi bu sefer böyle katı var ve oradan ilerliyoruz gibi değil, direkt iyonların derişimini vermiş. Bu yüzden çok biraz düşünsel bir iş yapmadan işte aa, o oraya gidecek de, o olacak da, o çözünecek de, o çökecek de gibi olaylar yapmadan aslında dümdüz bize soruda demiş ki gümüş iyonu bu kadardır kardeşim demiş. üç virgül kırk bir çarpı on üzeri eksi iki molardır demiş.
O yüzden direkt bunu K Ç Ç'ye koyabiliriz. K Ç Ç zaten bizim iyonlarımızın derişimlerinin çarpımıydı. Karesini kesinlikle unutmayın. Buraya şimdi üç virgül kırk bir çarpı on üzeri eksi ikinin karesi diyeceğim. Kromat diyeceğim. Zaten bize A sorusunda gerekli olan kromat derişimini sormuş. Yani bunun çökmesi için gerekli olan kromatı sormuş. K Ç Ç'yi soruda veriyor zaten. Buradan bunu çekerseniz bir virgül sıfır üç çarpı on üzeri eksi dört molar gelir. Şimdi bu A sorusunun cevabı aslında. Yani kromat derişimi bir virgül sıfır üç çarpı on üzeri eksi dokuz molar olduğu an biz çökmenin başlayacağını söyleyebiliriz. Şimdi B sorusuna bakalım. Ne demiş? Bu sefer de çözeltideki gümüş derişimini işte şu noktada olmasını istiyorum demiş. Yine aynı reaksiyon yazıyorum. Bu sefer de yine tak diye vermiş. Hiç öyle kafayı yormaya gerek yok. iki çarpı on üzeri eksi altıdır demiş ve bizden yine kromatın derişimini istiyor. K Ç Ç'ye bal gibi koyarak direkt bulabiliriz. iki çarpı on üzeri eksi altı. Bunun karesini alıyorum çünkü gümüşün başında iki katsayısı var farkındaysanız. Çarpı yine kromat iyonunun derişimi diyebiliriz. K Ç Ç zaten sabit bir virgül iki çarpı on üzeri eksi on iki. Bu da zaten sayı. Buradan kromat iyonunun sıfır virgül üç molar olduğunu buluruz. Yani ne diyordu? Biz aslında gümüş derişiminin iki çarpı on üzeri eksi altı molar olmasını istiyorsak bizim kromat iyonumuzun derişiminin sıfır virgül üç molar olması gerektiğini biz şu an bulmuş olduk. Ve bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. K Ç Ç'ye dair çoğu soru tipini çözdüm aslında bu videoda. O yüzden şu noktaya kadar olan herhangi bir anda sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Anlamadığınız bir soru varsa geri dönüp tekrar izleyin bence. Çünkü bunlar karşınıza kesinlikle çıkabilecek soru tipleri. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu konunun son videosunda görüşmek üzere.